Kırmızı mercimek köftemiz oldu arkadaşlar. Ben sizin yerinize tadına bakacağım. Videoyu izlemeyi, kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı mercimek köftesi yapıyorum. Ben bir buçuk bardak kırmızı mercimek koyuyorum. Bunu haşlamaya bırakıyorum. Yıkayıp. Üç buçuk bardak suyumuzu ilave ediyorum ve bunu ocağa koyuyorum. Bu pişsin şimdi. Kırmızı mercimek köftemizin biraz içine maydanoz doğruyorum. Doğruyoruz arkadaşlar. Bir bardak da düğümüzü koyuyorum içine. Az da tuz atıyorum içine ben. Yapıyorum arkadaşlar. Biraz yağ koyuyorum. İki orta boy soğan doğruyorum. Bunlar bir güzel kavrulacak. Soğanlarını da koyuyorum. Soğanımız kavruldu. Bir kaşıktan az fazla salçasını atıyorum. Pul biberini atıyorum. Üstüne de bir bardak su koyacağım ben. Üstüne bir bardak da suyunu da koyup kırmızı mercimek köftemizin harcını da hazırlamış oluyoruz bu arada.
Sosumuz da kaynadı arkadaşlar. Kırmızı mercimek köftemizin salçalı sosunu koyuyorum arkadaşlar. Doğramış olduğum yeşil soğanı da koyuyorum. Maydanozunu da atıyorum. Tuzunu biberini atmıştım ben. Az da nane atıyorum. Kırmızı mercimek köftemizi yapıyorum arkadaşlar. Böyle elimizde sıkıp güzelce. Kırmızı mercimek köftemiz oldu arkadaşlar. Limon sıkıp ister kıvırcığa sarın, ister böyle yiyebilirsiniz. Tadı güzel olmuş gerçekten. Herkese afiyet olsun.